E, merhabalar, e, duyabiliyor musunuz beni? E, duyabiliyorsunuz pekala. Öncelikle bir kez daha hoş geldiniz diyorum. E, ismim Ahmet Uygur. Şu anda Netaş'ta, Netaş Telekomünikasyon A Ş'de Microsoft çözümleri üzerine satış öncesi teknik danışmanlık yapıyorum. E, bugün burada bulunma sebebimiz Microsoft'un bulut vizyonu ve bulut çözümleriyle ilgili bir takım deneyimlerimiz oldu. Onları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunun yanında bunu sadece iş ortağı olarak bizim ağzımızdan değil, aynı zamanda yakın beraber çalıştığımız müşterilerimizden e, CarrefourSA'dan Ayhan Bey de burada. Onun ağzından da direkt dinlemenizi sağlayacağız ama öncesinde ufak bir iki şey eklemek istiyorum. Ee, gün içinde pek çok şey duydunuz bulutla ilgili diye tahmin ediyorum. Muhtemelen günün geri kalanında da devam edeceksiniz. Ee, önemli olan şey, biz bir sistem entegratörü olarak Netaş'ta, önemli olan şey gerçekten müşterilerimizin, müşterilerimizin sistemlerinin sürekli olarak çalışmasını, sorunsuz çalışmasını sağlamak. Bu kapsamda hem müşterilerin isterlerse kendi veri merkezlerinde hem de isterlerse bulut tarafında hizmet almalarını sağlayabilecek altyapıları aslında sunmaya çalışıyoruz. Ee, çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Netaş genellikle bir telekomünikasyon firması olarak tanınıyor. Ee, ama sadece tek işimiz telekomünikasyon değil. Microsoft tarafında da bugün bahsi geçen bulut çözümleri ve bunun dışındaki pek çok çözümle ilgili bir e, yetkinliğimiz var, yetkinliklerimiz var. Ve Azure, e, bulut dedik, Azure'suz e, bir bulut düşünemiyoruz. Netaş Türkiye'deki ilk Azure iş ortağı. E, çok ufak bir iki cümleyle Azure'la ilgili olan e, konumuzu aktarmak istiyorum aslında. E, Azure ihtiyacımız şuradan çıktı. Bir ekip arkadaşlarımla birlikte bir demo ortamına ihtiyacımız oldu ve hani biz Netaş olarak pek çok üreticiyle aslında bir, birlikte çalışır e, konumdayız. İhtiyacımızla ilgili, bir demo ortamı ile ilgili ihtiyaçla ilgili bir takım araştırmalar yaptık. Ve Azure da hani yeni yeni Türkiye'de böyle adı duyulmaya başlamış bir teknolojiydi o zamanlar. Ve günün sonunda dedik ki tamam, bize bizim bilgi işlem ekibimizin dışında da yönetebileceğimiz, gerektiğinde müşterilerimize de demo ortamı sağlayabileceğimiz bir serbest bölge lazım. İstediğimiz şekilde kaynak ayırabileceğimiz, istediğimiz şekilde sanal makineleri çalıştırabileceğimiz, depolama alanı yapabileceğimiz, oynayabileceğimiz bir alan lazım bize dedik ve Azure ile ilgili bir yatırım yaptık. İyi ki de yapmışız. Bu geçen bir buçuk sene içerisinde çok samimi olarak söylüyorum, Azure'un gelen birkaç tane özelliğin üzerine eklenen ciddi anlamda pek çok özellik oldu ve bu özellikler de sürekli artmaya devam ediyor. Buradaki en önemli şey bence Microsoft'un bu tarafa olan yatırımı. Sadece Azure için değil tabii ki, birazdan bahsedeceğimiz üç yüz altmış beş için de geçerli.
Ve hani az önce Çiğdem Hanım'ın da bahsettiği gibi e, Azure dışında bir de üç yüz altmış beş tarafımız var. Burada da geçtiğimiz sene içerisinde gerçekten pek çok firmayı bir şekilde üç yüz altmış beş teknolojisiyle buluşturduk. En çok aslında talep gören hizmetlerden bir tanesi e-mail e, bulut tarafında ama diğer hizmetler de yavaş yavaş yaygınlaşıyor. E, sunumum şimdiden eskide kaldı, geride kaldı. Çünkü az önce Çiğdem Hanım'ın bahsettiği e, video gibi, dergi gibi bir takım yeni özellikler de üç yüz altmış beşe eklendi ve kullanıma hazır hale geliyor. E, dolayısıyla bu bile başlı başına gerçekten buradaki teknolojinin gittiği ve yatırımların gittiği e, noktayı gösteriyor. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Aslında bu geçtiğimiz sene içerisinde CarrefourSA'yla yaptığımız çok güzel bir projemiz var. Ee, çok lafı uzatmadan e, Ayhan Bey'i sahneye davet ediyorum. Kendisi bu sene içerisinde yaptığımız üç yüz altmış beş projesiyle ilgili e, bilgi verecek.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. <coughs> Mikrofonumuz.
Evet.
Tamam.
Merhaba herkese. Ee, Ayhan ben. Ee, Sistem Destek ve Operasyonlar e, Biriminin yöneticisiyim. Ee, biz e, mail tarafıyla ilgili ihtiyacımız ortaya çıktığı zaman e, aslında lokalde bir Exchange kurup bunu devreye alırız falan diye düşünürken e, Office üç yüz altmış beşin çözümünden Microsoft bize bahsetmişti. E, bu çözümü e, değerlendirdiğimiz zaman aslında baktığımızda bir sürü e, ihtiyacımız olduğunu fark ettik bununla beraber. E, yola çıkış amacımız e-mail'di ama aslında Office üç yüz altmış beş ile beraber birçok servisi de bununla beraber çözebileceğimizi düşündük. E, Netaş'la e, tahmin ediyorum Şubat ayıydı biz bunu yaptığımızda, başladığımızda. E, ve oradaki e, en büyük zorluklarımız bizim e, eski kullandığımız e-mail sistemi çok eski bir sistemdi ve birbirinden çok farklı veri dosyaları vardı. E, oradaki eski veri dosyalarını e, P S T'ye dönüştürmek, onları e, cloud'a atmak için e, bazı tool'lar kullanmamız gerekti. E, burada e, Netaş'la beraber e, bütün lokasyonlarımızı gezip e, bizim e, Türkiye'nin her yerine dağılmış yirmi altı tane hiper mağazamızda da ayrı ayrı mail sunucuları vardı. E, bütün bu lokasyonlara e, Netaş'ın bölgedeki ekiplerini gönderip orada e, bu geçişlerin yapılmasını sağladık tek tek bütün kullanıcılarda. E, o tarihte yaklaşık e, bin sekiz yüz elli kullanıcı vardı e, bunu kullanan. E, bu e, kullanıcıların bütün hepsini tek tek gidip veri dosyalarını dönüştürüp Office üç yüz altmış beşe e, upload ettik ve artık kullanıcıların bütün datalarını oraya dönüştürdük. E, eski arşivleri dahil bunun içerisinde kullanıcıların bütün arşivlerini de aynı şekilde Office üç yüz altmış beşe taşıdık. E, Burada e, bizim dediğim gibi biraz önce e-mail ile yola çıktık ama e, biraz önce Çiğdem Hanım bahsetti, Ahmet bahsetti. Microsoft'un bununla beraber birçok servisi bize e, geldi. İşte e, Lync kullanmaya başladık. Daha önce başka bir e, anlık mesajlaşma uygulaması kullanıyorduk. E, tabii Lync'le beraber sadece anlık mesajlaşmanın ötesine geçip işte biraz önce bahsettikleri örneklerdeki gibi e, bizim özellikle bölge müdürlerimizin e, haftalık toplantılarını yapmasını sağladık onun üzerinden. E, o anda bilgisayarın başında olmayanlar telefonla arama olarak katıldı. Olanlar görüntülü olarak katıldı. E, hiç olmayanlar e, dışarıdan telefonla arayarak katıldı. Ve e, Lync tarafında da aslında ihtiyacımız olduğunu fark ettik. Yani böyle bir e, daha kolabore çalışacak bir yapıya ihtiyacımız olduğunu fark ettik. E, OneDrive e, bizim e, istediğimiz, beklediğimiz bir özellik değildi. Office üç yüz altmış beş ile beraber geldi. OneDrive tarafında artık herkes e, masa üstündeki dosyalarını kendi dizinlerine taşıdılar ve artık telefonundan, tabletinden bunlara erişebilir hale geldi. Ee, özellikle sahada çalışan e, ekiplerin e, bu birçok e, bu konuda aslında ciddi ihtiyaçları olduğunu fark ettik. Bununla beraber fark ettik. E, ve dolayısıyla e, diğer servislerini de bununla beraber kullanmaya başladık. Hemen arkasından şu anda SharePoint'i devreye aldık. SharePoint Online'ı. Biz bunu içeride intranet olarak kullanacağız şu anda. E, bazı iş akışlarını bunun üzerine taşıyoruz şu anda. E, ve e, işte video mesela yeni gelen bir özellik. Bunu önümüzdeki dönemde e, insan kaynaklarıyla görüşüp eğitimler tarafından nasıl devreye alırız? Bunlara bakacağız. E, bizim için yeni yeni özellikler aslında katılıyor e, diyebilirim. E, Netaş'ın bize sağladığı en büyük fayda aslında burada e, dağınık e, organizasyonlarının, yani Türkiye'nin her yerine dağılmış bir organizasyonu olmasıydı bizim için en büyük avantaj. Çünkü birçok lokasyonda gidip birebir yapılması gereken çok iş vardı. Kullanıcıların başına tek tek gidip yapılması gereken birçok iş vardı. Ee, bir tarafta da genel müdürlükte bu altyapının kurulması gerekiyordu. Ekiplerin bir kısmı genel müdürlükte bu altyapıyı kurarken bir kısmı da sahada dolaşıp tek tek kullanıcılar da bu işlemleri yaptılar. Gittiler eski N S F dosyalarını P S T'ye dönüştürdüler. Ee, dönüştürdükleri eski arşivleri e, online arşiv olarak buluta attılar. E, ve bütün e, kullanıcılar da bu işleri tek tek yaptık. Genel müdürlük dahil. E, o tarihte dediğim gibi yaklaşık e, bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli kullanıcı civarıydı. E, şu anda iki bin üç yüz elliye ulaştık. E, ve tamamen e, bu şeyi, e, projeyi tamamladık. Şu anda eski mail sistemini kullanan hiç kullanıcı kalmadı. Bütün kullanıcılar yeni Office üç yüz altmış beş platformuna taşınmış oldu şu anda. E, iki bin üç yüz elli kullanıcı net şu anda aktif kullanıyor bu sistemi. E, Bu proje sonundaki en büyük başarımız aslında e, özellikle yatırım tarafında e, Office üç yüz altmış beş olmasaydı ne olacaktı? Exchange olacaktı, sunucu alacaktık, storage alacaktık, kuracaktık, işletecektik. Bunlar için bir eleman bulunduracaktık. Bir administration maliyeti var, e, bir taraftan e, yatırım maliyeti var. E, bütün bunları aslında e, birazcık e, e, ertelemiş, ötelemiş olduk ve e, bunu daha geniş bir kapsamda almış olduk. Yani orada beklentimiz sadece mailken şimdi birçok servis hizmeti bunun altında e, kullanıyor hale geldik. E, Microsoft ve Netaş'ı zaten tercih etmemizdeki en büyük sebep konusundaki en e, iyi firmalar olduğunu düşünmemizdi. E, o yüzden tabii ki e, Microsoft ve Netaş'ı da kesinlikle öneriyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz bir kez daha katıldığı için, zaman ayırdığı için. Ee, Ayhan Bey'in de belirttiği gibi geçtiğimiz sene içerisinde gerçekten üç yüz altmış beş ve Azure tarafında başta olmak üzere pek çok proje gerçekleştirdik Netaş olarak ve bu sene de e, gerçekleştiriyor olacağız. E, teşekkür ediyorum ben katıldığınız için. Ufak bir ufak bir e, duyurum var. E, Azure diyoruz, üç yüz altmış beş diyoruz. E, bunları kullanacağımız cihazlara da ihtiyacımız var. E, eğer e, Netaş standımıza uğrarsanız ufak bir Nokia Lumia çekilişimiz olacak. E, sizleri de görmek isteriz orada. Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür etmek istiyorum. Office üç yüz altmış beşin özelliklerini genel olarak anlattık. Şimdi kısa bir kahve aramız var. Ondan sonra linkle devam edeceğiz. Sonra kurumsal sosyal ağlar ve en sonunda da güvenlik. Arada da sorularınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.